Yaklaşık dört beş yıldır Güney Kürdistan'da e, profesyonel aktif şekilde gazetecilik faaliyeti yürütüyorum. Bilindiği gibi Kürdistan'da iki bin on beş yılından bu yana özellikle e, Kürt halkının soykırımını öngören büyük bir savaşın e, yapı taşları e, adım adım örülmeye başlandı. Gelinen aşamada yirmi dört yılına e, gelindiğinde ki aradan yaklaşık on yıl kadar bir süre geçti. E, bu savaşın zirveleştiği bir e, süreçten geçtiğimizi ifade edebiliriz. E, Türk devleti Kürt halkının e, soykırımı üzerine kendisini var etmiş e, işgalci güçler, sermayedar e, güçler, e, iktidar güçleri e, bugün Kürt sorununu e, tarihe gömerek, Kürt e, soykırımını nihayete erdirerek bu defteri kapatmaya çalışıyorlar. Bu anlamıyla Kürdistan'daki savaşın çok çetin bir aşamadan geçtiğine tanıklık ettiğimiz hakikaten tarihi bir dönemeç, e, dönemeçten geçiyoruz. E, elbette ki bu katliamları gerçekleştiren e, insanlar bütün e, güçler, bütün güçlerini seferber e, etmesine karşın bu katliamların muhatabı olan, bu katliamlara maruz kalan kesimler, mazlumlar, halklar da sessiz kalmayacak ve bir direniş örgütlüyorlar. Bu direnişin en önemli ayaklarından biri bana göre e, özgür basın çalışmalarıdır. Aslında özgür basının geleneği de biraz buradan geliyor. E, iktidar güçlerinin, e, e, işgalci güçlerin, sömürgecilerin, emperyalistlerin sesini kısmaya çalıştığı, tarihin e, arka sokaklarında yok etmeye çalıştığı e, halkların sesi olabilmesinden geliyor. Bu anlamıyla özgür basının e, halklar direnişinde önemli bir yeri var. Halkların sesi, halkların direnişinin sesi e, anlamına geliyor. E, bunu çok açmadan son e, on yıldır aslında e, zirveleştiğini söylediğimiz bu savaş süreci içerisinde özgür basının ne kadar kritik, ne kadar önemli olduğunun e, farkına daha fazla vardık bizler e, halk olarak. E, herkes e, bunun e, farkına vardı. Dolayısıyla bugün e, hiçbir yasa, hiçbir ölçü, hiçbir kural, kaide, insanlık namına hiçbir değer e, tanımadan e, Kürt halkına karşı geliştirilen bu savaşta e, özgür basın e, hakikaten çok önemli görev ve sorumluluklar e, üstlendi. Bu anlamıyla aslında Cumhuriyet'in kuruluşundan bu yana e, özellikle savaşın Kürdistan'da zirveleşmesiyle birlikte elbette ki bu savaşın zirveleşmesinin sebeplerinden biri de Kürt halkının kendi yok oluşuna karşı ortaya koymuş, koymuş olduğu bu bir direniş geleneğiydi. Bu direnişin de Kürdistan'da filizlenmesiyle birlikte özgür basın e, bu savaşın en önemli e, ayaklarından biri oldu. Bu direnişin en önemli ayaklarından biri oldu. Kürdistan'da yaşanan direnişin yanı sıra yaşanan katliamların e, perde arkasını dünya kamuoyuna duyurma, e, topluma duyurma, gerçekleri topluma duy- e, ulaştırma, hakikati topluma ulaştırma gibi önemli bir e, görevi üstlenmiş oldu.
Güney Kürdistan'da bu savaş son dönemlerde son dönemlerde zirveleşmiş e, bilindiği gibi e, Türk Devleti'nin özellikle Güney Kürdistan topraklarını işgal etme girişimleriyle birlikte büyük savaşın bu topraklara kaydığına tanıklık ettik. Büyük direnişlerin bu topraklarda artık e, başladığına tanıklık ettik. Bu savaş an itibariyle tüm yıkıcılığıyla devam ediyor. Bu savaş öyle bir aşamaya geldi ki hakikaten artık kadınlar hedefte, çocuklar hedefte, toplumun her kesiminden insanlar hedefte. Hatta ve hatta bu savaşın işbirliğini yapan güçlerin peşmergesi olan insanlar bile köyüne, e, topraklarına gittiğinde, bağ ve bahçesini ziyaret ettiğinde katledilebiliyorlar ve bu katliamlara karşı büyük bir sessizliğin satın alındığına tanıklık ediyoruz. Hem Güney Kürdistan e, toprakları içerisindeki güçler arasında hem de Irak'taki güçler arasında büyük bir sessizliğin satın alındığına dikkatimizi çekiyor. Bu anlamıyla özgür basın aslında burada yaşanan savaşın gerçekliğinin ne olduğunu e, yansıtan bir ayna görevi görüyor. Bu katliamların sesi oluyor, katledilenlerin çığlığı oluyor, e, kadınların çığlığı oluyor, gençlerin çığlığı oluyor. Bu Kürdistan, Güney Kürdistan coğrafyası içerisinde bir yaşama umudu kalmayıp, bir yaşam kırıntısı bulamayıp e, yönünü Avrupa ülkelerine çeviren ama bu göç yollarında hayatını kaybetmek zorunda kalan insanların e, sesi e, oldu. Son dönemlerde Güney Kürdistan'da zaten e, az önce de ifade ettiğimiz gibi savaş çok daha farklı bir boyuta e, ulaştı. Şehir merkezlerinde de artık iki bin on dokuz yirmi yılı itibariyle insanlar katledilmeye başlandı. Tabii daha öncesinde de Güney Kürdistan'da on yıllardır katliamlar yaşanıyor, insanlar katlediliyor. Bunların birçok bilgi ve belgesi e, kamuoyuyla paylaşılıyor. Bizler de bunların haberlerini yer yer e, paylaşıyoruz, yeniden güncelliyoruz. Örneğin e, yılbaşından bu yana Güney Kürdistan'da yirmi sivil katledildi. Hava saldırılarıyla, sokak ortasında e, suikast saldırılarıyla e, yirmiyi aşkın insan katledildi. En son bir baba ve iki çocuğu, yani gerçekten de on iki yaşlarında, on beş yaşlarında iki çocuğuyla e, acımasızca, alçakça katledildiler. Bir önceki e, gün Bradost'ta bir sivil yurttaş yine katledildi. Kendi toprağında, kendi köyünde normal yaşamını sürdüren bir insan katledildi. Hemen öncesinde de elbette ki bizim e, çok değer verdiğimiz iki arkadaşımız katledildi Seyit Sadık ilçesinde. Arkadaşlarımızın hedef alınması bizi şaşırtmıyor. Çünkü özgür basın geleneği ifade ettiğimiz gibi direnişin önemli bir saç ayağını oluşturuyor. Gerçeğin, hakikatin e, sesi ve çığlığı oluyor. E, bugün Kürdistan'da, Güney Kürdistan'daki işbirlikçiliğin İşgal ulaştığı boyut, katliamların ulaştığı boyut, savaşın hiçbir ahlakı ve değeri e, gözetmeksizin ulaştığı boyutu dünya kamuoyuna e, ulaştıran, Kürt halkına ulaştıran, ezilenlere ulaştıran bir konumlu konumdaydı özgür basın emekçileri. E, bu nedenle gerçekten de iki özgür basın emekçisi e, hedef alındı ve katledildiler. E, bugün Güney Kürdistan'daki işbirlikçiliğin ne olduğunu, nasıl geliştiğini e, saklamak isteyenler, bu katliamların, sivillerin, savunmasız, masum insanların katledilişlerinin ne anlama geldiğinin dünya ile paylaşılmasını istemeyenler, halkın gerçeklerle yüzleşmesini istemeyenler arkadaşlarımızı hedef aldılar. Bizim için büyük bir kayıptı. Gerçekten de anıları önünde saygıyla bir kez daha eğiliyorum. E, ve e, onların mücadelelerine bir kez daha bağlılığımı ifade ediyorum ve onların çizmiş olduğu yolda da sonuna kadar mücadele edeceğimizi ifade e, etmek istiyorum bir kez daha. Güney Kürdistan ve Irak'ta da mevcut kurulu bir düzen var. Yani dünyanın geneline hakim olan, halkları katleden, emekçileri sömüren, kadınları katleden, çocukları istismar eden bu sistemden bağımsız bir sistem yok Irak ve Kürdistan bölgesinde. Dolayısıyla dünyanın herhangi bir yerinde e, demokrasinin gelişmemiş olduğu, e, diktatörlüklerin çok uç e, şekilde kendisini var etmiş olduğu birçok yerde olduğu gibi ki biz bunu en çok Türkiye'de tanırız, göstermelik insan hakları e, yasaları olsa da gazeteci e, haber edinme, e, meslek e, hakları olsa da e, bunların bir göstermelik olduğunu bizler burada da çok kısa sürede tercü- tecrübe edindik. E, Gülistan Tara ve Hero Bahattin bu anlamıyla katledilen ilk gazeteciler değildi. Bilindiği gibi Güney Kürdistan'da bugün özgür basının sesi e, seslerinden olan Rojnews'in iki bin on beşte iki bin on altı yılında Duhok'ta bir e, muhabiri işkenceyle katledildi e, Vedat Hüseyin. E, daha öncesinde de insanlar K D P'yi, Y N K'yi eleştirdiği için, iktidar güçlerini eleştirdiği için katledildiler. Irak'ta da benzer bir e, manzarayla karşı karşıya olduğumuzu ifade edebilirim. Dolayısıyla bugün e, bu yasalar, bu hukuk kurallarının hiçbir şekilde ezilenleri, gerçeği savunanları, özgürlük yanlıları savunan haklar, e, yasalar ve hukuk kuralları olmadığını bizler burada da görüyoruz. Bu yasalar ve hukuk normları e, sermayedarların e, çıkarlarını gözetiyor, iktidarların çıkarlarını gözetiyor. Dolayısıyla çok da kulak astığımız bir şey de değil. E, bu devlet sisteminin bize hak, e, hangi hakları tanıdığı, e, öyle inanıyorum ki sizler de dahil birçok e, özgür basın emekçisinin, e, kurum ve kuruluşunun hiçbir zaman gündeminde olmadı. Çünkü biz bu yasaların ne olduğunu e, biliyoruz. E, sadece e, insanların Zihinleriyle oynamak için, aldatmak için, manipülasyon amacıyla ortaya konulan e, normlardır, hukuk yasalarıdır. E, bu yasaların bizleri korumadığını, aksine katilleri koruduğunu, e, bu yasaların bizi katletmelerinin aslında meşruiyet, meşrutiyetini tanı, e, taşıdığını bizler belki yüzyıllardır ezilenler olarak biliyoruz ve e, bunun şahitliğini güncelde bizler e, yapıyoruz. Bu anlamda Kürdistan bölgesinde de Irak'ta da gazeteci yasalarını koruma altına alan bazı yasalar olsa da bunlar katledilmemizin önüne geçebilecek güçte değil. Kat, bizim katillerimizi yargılayacak düzeyde de değil. Böyle bir e, hukuki tabloyla karşı karşıyayız. E, gelinen aşamada e, özgür basın bütün canlılığıyla, bütün dinamiğini koruyarak e, Kürdistan'ın dört parçasında olduğu gibi Güney Kürdistan'da da varlığını sürdürüyor. E, hakikaten bizler özgür basının Güney Kürdistan'daki e, tarihçesini okuduğumuzda böyle bir heyecanlanıyor insan. Çünkü e, bir şeye sıfırdan başlamak ve e, bir fidanı mesela sıfırdan e, ekip onu her gün sulayarak, her gün e, özenle bakarak büyütmek ve bu onun büyümesine tanıklık etmek gerçekten de büyük bir e, heyecan uyandıran bir e, örnek olsa gerek. E, Bizler elbette ki bu geleneği biraz geç e, katıldık. iki bin on dokuz yirmi yılları itibariyle Güney Kürdistan'da e, katıldık ama çok e, eskiye dayanmıyor. Fakat özgür basının varlığının e, tarihçesi halkların direniş tarihçesiyle biraz eşdeğerdir, paraleldir. Dolayısıyla Güney Kürdistan'da ne zaman ki bir özgürlük mücadelesi olduysa özgür basın da bununla birlikte var oldu. Yani belki kurumsallaşmamıştır, belki bir isim e, taşımamıştır, belki yapının bir çatının altında toplanmamıştır ama e, kulaktan kulağa da fısıldanmış olsa halkların direnişinin başladığı her yerde özgür basın da kendi direniş tarihini e, ortaya koymuş ve bu paralelde gelişmiştir. Güney Kürdistan'da da bu anlamda bin dokuz yüz doksanlı yıllardan itibaren özgür basın geleneğinin geliştiğine tanıklık ettik. Sadece Kürt Özgürlük Hareketi'nin e, kurum ve kuruluşlarıyla bağlantılı değildi. Güney Kürdistan halkının direnişine tanıklık eden özgür basın gelenekleri vardı. Onların çıkarlarını esas alan özgür basın gelenekleri vardı. Bizler de bugün aslında bir yandan onlarla ortaklaşarak bir, bir yandan onların ortaya koymuş olduğu direnişin mirasının üzerinde kendimizi yeniden yapılandırarak günümüze kadar bu çalışmaları ulaştırmış bulunuyoruz. Fakat iki bin on beş, on dört, on üç itibariyle aslında zirveleştiğini, Güney Kürdistan Bir özgür basın e, geleneğinin geliştiğine ben biraz tanıklık ettim. Anlamıyla Rojnews, e, Çetir e, ki kendileri son dönemdeki saldırıların hedefleri de Rojnews Haber Ajansı ile Çetir Prodüksiyon e, şirketleri e, özgür basın geleneğini iki bin on dört on beş yılı itibariyle farklı bir boyuta taşıdılar. E, bugün Güney Kürdistan'daki tüm kesimlerin, e, ezilenlerin, dün katledilenlerin, e, bombardımana tabi tutulan köylerde yaşayan halkların sesi oldular. E, bu büyüyerek devam ediyor. Gerçekten de günümüzde büyüyerek devam ediyor. bin dokuz yüz doksanlı yıllardan itibaren gazetelerin basıldığına biz tanıklık ediyoruz. E, Kürtçenin Behdinan lehçesinde, Soranca lehçesinde Arami alfabesiyle gazeteler basılmış ve en çok satılan gazeteler arasında yer almıştır. Tabi özgür basın da çağımızın gerekliliklerine ayak uydurarak gazete basımına bir süre sonra ara vermiştir ki kendisi çok büyük zorluklarla karşı karşıya kaldı. Buna biz Güney Kürdistan, özür dilerim, Kuzey Kürdistan'da çok tanıklık ettik. Nasıl ki Azadi Welat'ın satılmasının önüne geçildiyse bu, bu gazetelerin de önüne geçilmeye çalışıldı. Fakat dergi çalışmaları, broşür çalışmaları özgür basının her anlamıyla devam etti. E, edebiyat çalışmaları devam etti. Bu hala varlığını korumaya devam önemli bir e, hazine olarak, Kürdistan tarihine geçebilecek bir hazine olarak güncelliğini koruyor. Hala çalışmalarını sürdürüyor. Ee, Kürdistan'da yaşanan bu savaşın e, sesi ve çığlığı olan özgür basının susturulmasına yönelik e, saldırılara karşı e, gerçekten de kendisine insanım diyen herkesin bir e, itiraz e, etme e, görev ve sorumluluğunun olduğunu düşünüyorum. Çünkü e, bugün bizleri katledenlerin yarın e, hakkını savunduğumuz insanları katletmesinin önüne hiçbir güç geçemez. Biz tarih, ezilenlerin tarihi, halkların tarihi bunun gibi sayısız örneklerle dolu. Bugün bizler bir insan daha katledilmesin diye hem var olan direnişin e, e, aynası olmaya çalışıyoruz, hem de ezilenlerin yaşadığı katliamların, yaşadığı acıların çığlığı olmaya çalışıyoruz. Bu anlamda sıra bir başkasına gelmeden bu e, saldırıların, bu katliamların e, görünür olmasını sağlayan özgür basın emekçilerine yönelik e, saldırıların önüne geçmesi gerekiyor. Bir tepki ortaya koyması gerekiyor. E, söz konusu Kürdistan'daki özgür basın emekçileri olunca, söz konusu ezilenlerin e, özgür basın emekçileri olunca e, uluslararası sistem içerisinde kendisini var etmiş insan hakları kurumları, e, gazeteci, e, gazete meslek veya özgür e, genel anlamıyla basın meslek e, kurum ve kuruluşlarının bir sessizliğe büründüğüne tanıklık ediyoruz. Veya en fazla yine halkların, yine ezilenlerin itirazı üzerine bir açıklama yapmak zorunda kaldıklarına tanıklık ediyoruz. Artık zorlama açıklamalar yapılmasını istemiyoruz. Bizim bundan sonra beklediğimiz şey E, bu saldırıların önüne geçilmesi için etkili eylem ve e, mücadeledir. Etkili bir anlamda özgür basın kurum ve kuruluşlarıyla ve emekçileriyle e, bir dayanışma, anlamlı bir dayanışmanın geliştirilmesi gerekiyor. Bunun dışındaki e, göstermelik açıklamalar veya sessizliğe bürünme halleri var olan katliamların bir destekleyeni olmaktan öteye bir anlam taşıyamaz. En azından bu anlamı taşımaktan kurtulamaz. E, bu saldırıların önüne geçilmesi için e, Kürdistan başta olmak üzere Orta Doğu'daki tüm basın emekçilerini, uluslararası kurum ve kuruluşları bizimle dayanışma e, geliştirmeye davet ediyoruz.